Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yeni oyunumuz olan Brawl Stars'ı oynayacağız. Ama oynamadan önce cezalarımız bunlar. Cezalarımızı göstereyim. Cezalarımız var. Kağıtta görevler yazıyor. Görevleri yapabilirsek içerisinde ödüller var. Ki para ödülleri. Para ödüllerini kazanıyoruz. Eğer yapamazsak, örnek veriyorum. Orada ceza var. Cezada ne diyor? Yumurtayı kafanda kır diyor. Böyle şak diye kafana vuruyorsun, kırıyorsun. Ki bu yumurtayı da geçen gün bulduk. Burada hardal var. Bu arada dipnot, bunların hepsi tarihi geçmiş ürünler. Hani tarihi yakın ürünlerin hiçbirini kesinlikle kullanmıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi rakam söyle Damla. 2 tane rakam söylüyorsun.
6 cezamız mı?
Hayır. 6 tane cezamız değil. Herkesin 2 tane görevi olacak. O 2.
6 ve 2.
6 ve 2. Tamam. Bu senin Damla. Bunu moderatörümüze verelim. Buyurun. Sen söyle.
Damla alsın bence. Herkes elinde tutsun.
Tamam. Herkes elinde tutsun. Ver moderatör. Sen söyle.
Ben de üçünden
1.
şunu alayım.
Bana da bunlar kaldı. Şimdi ilk oyuna kim başlıyor?
Taş kağıt makas.
Tabii hepsini sen kazanacaksın şimdi. <laughs>
O zaman taş kağıt makas.
Cezaları biz yiyeceğiz.
O zaman ne yapalım? Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Başlıyoruz arkadaşlar. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ne oldu?
Anne yenildin, üçüncüsün.
Ben mi yenildim?
Evet, üçüncüsün.
Üçüncüsü. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben yendim, ben birinci.
En son sen oynuyorsun. İkinci sırada ben oynuyorum. İlk oyunumuzu.
En son ben oynayacağım.
Hayır, ilk sen.
3 benim.
<laughs> Hayır,
İlk sensin.
<laughs> 3
mızıkçılık yok.
İlk
benim.
İlk sensin, ilk oyunu sen oynuyorsun.
sensin. <laughs> İkinci babam, üçüncü benim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim.
Geçin.
Önce bunu mu açıyorum?
Evet, hangisini açmak istiyorsan önce bir tane oyununu aç.
Açayım hadi bakalım.
Tamam, bu senin. Bunu buraya koyalım.
Zaten bilmediğim için hep <laughs> yenileceğim.
Evet arkadaşlar, burada yazıyor. Ne yazıyormuş bu arada?
Neymiş?
Savaş topu modunda 2 gol at.
Ceza ne?
Ödülümüz 5000 TL, cezamız 4 tane çim biberi.
Ceza ne? Oo.
O zaman ne yapıyoruz? Oyuna geçiyoruz.
İyi, çim biberleri. Hadi bakalım oynuyor. Ne yapıyor şimdi? Göster gel.
Evet, şimdi sen gol atacaksın.
Ben bilmiyorum, söyle. Nereye?
Gol atacaksın. Karşı tarafa bak, burada top var.
Şunu mu seçiyorum?
Sen zaten seçtin El Primo'su.
Şu mu El Primo?
Evet. Hadi oyna. Bak bundan oynuyorsun.
Hani ben neredeyim ki?
Ha, sen buradasın işte.
Topa git, topa topa. 2 tane gol atacağım.
Nerede ki? Nereye gidiyorum ki atacağım?
Şimdi yenildi.
Nereden gideceğim?
İlk turu yenildi arkadaşlar. Öldü yani. Evet, ikinciye başlıyoruz. Devam et, devam et, devam et. Oyun ne güzel.
Ne yapıyorsun? Bana mı vuruyor?
Tamam, sen topa gidiyorsun işte.
Şu bana vuruyor.
O sana vuracak tabii. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Niye vuruyor?
Herkes burada gol atmaya çalışıyor. Sen de gol atacaksın.
İyi de nasıl gideceğim atacağım?
Bak bundan tamam, git ilerle ilerle.
Hı. Şundan mı gideceğim he?
Evet. Yok şundan. Bundan gidiyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Hah.
O bana vuruyor, ben ona nasıl vuracağım?
Sen de ona, ha, bundan vuracaksın işte.
Hı.
Ha, vur, top al, top al, top al.
Hani top? Hani nerede?
Top gitti, senin kaleye gitti. <laughs>
Aldım.
Bir dakikan kaldı bak, haberin olsun, 2 tane.
Şu mu benim kale? Gol mü attım?
Yok sen atmadın.
Kim attı?
Juanico attı. Sen atamadın daha.
Kalem nere?
Senin kalen bura. Onların artık kalesi o bu tarafta. Bak topu al. Al topu.
Ben neredeyim ki?
Ha sen buradasın.
<laughs>
Al topu. Al topu.
Aldın mı?
Aldın topu ki attın gibi boş kaleye. Atamadın.
Lan şu bana vuruyor.
Vursun. Bir şey olmaz. Oyunumuz daha devam ediyor.
Bitti mi?
Hayır daha var. Sür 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 sür.
Şu bana vurmasın.
Vurmaz. Sür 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 sür.
Yine öldüm. Öldüm mü? Neredeyim?
Bekle, öldün, dirileceksin şimdi. Bu oyun böyle. Ölüyorsun diriliyorsun, ölüyorsun diriliyorsun, ölüyorsun diriliyorsun, ölüyorsun diriliyorsun, ölüyorsun diriliyorsun.
Hı? Hani top?
Top orada. Hadi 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 hadi. Oo, sen atamıyorsun ki bir tane. Arkadaşlar maç bitti.
Maç bitti. Yenildim mi?
Takım olarak kazandılar. Fakat burada görevlerde bizde ne yazıyordu? Savaş topu modunda 2 tane gol at.
Atamadım.
Onun için ne oldu? 4 tane acı biber cezası cepte.
Ama kazandık olsun tamam.
Hayır.
Ama takım olarak kazandık.
Hayır, bu oyunda şimdi bunu sen çekiyorsun.
Kazandık, kazandık. Kazandık.
Şimdi geldik ikinci oyununa. Evet, şimdi diğer görevimiz nedir?
Bakalım öbür.
Hesaplaşma modunda El Primo ile 4 kere yen. Yani 4 kere seri bir şekilde onu yenecek. Ödülümüz yazıyor burada 1000 TL. Çünkü oyun çok kolay bir şey. Ceza da kafandan aşağı <laughs> kafandan aşağı soğuk su dök.
Kolay diyorsun da kolay değil.
Bütün cezalar burada.
Ha, soğuk suyumuz yok. Suyumuz yokmuş, iyi var.
Suyumuz var. Şimdi hesaplaşma moduna giriyorsun buradan.
Hı.
Hesaplaşma moduna girdin. Tek ol. Oyna. 4 kere yen.
Kimle hesaplaşacağım?
<laughs>
Oyunda 4 kere yeneceğim. Zaten bir tane bile yenilsen direktmen cezayı zaten sen çekiyorsun.
Bunu mu seçiyorum?
Hı hı. Yok sen seçtin zaten, merak etme.
Seçtim mi? Seçtim mi?
Hı hı, sen seçtin. Şimdi sen bununla...
He, nereye gideceğim? Kiminle dövüşeceğim? Ne yapacağım?
Hı? Şununla şöyle ilerleyeceğim. Şöyle şöyle ilerliyorum. Hı?
He.
Burada şuna basıyorum, tamam mı? Bul bul adamları bul.
Ne yapayım?
Adamlar orada bir yerlerde. Tamam mı?
Hani? Kimse yok.
Sen zaten yenileceksin. Hah, bak önünde önünde önünde.
Gel lan.
Yen onu. Yani arkadaşlar oyunu tam 4 kere yenmesi lazım.
Yenildim.
Hayır şimdi şu an yenildin zaten. Boş ver. Oyun bitmedi daha. Oyun daha devam ediyor.
Kaç tane öleceğim böyle?
Dolu. Herkes seni döveceği için. Yani bir tane bile oyunda mesela bir oyun.
Hani ben neredeyim ki?
Bekle dirileceğim. Aa yenildim, merak etme.
Yenildim he.
Yenildi. Yenildi arkadaşlar.
Devam.
O zaman ne yapak? Devam edelim hadi.
Çıkış diyor.
5 kere oyun oynasın. 5 kere oyunda şu an bir tanesini yenildi. Ama bundan sonraki bütün hepsini yenmesi gerekiyor. Yenemezse <coughs> bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Oyna de.
Oyna. Hadi oyna. Ben bilmiyorum tabii senin alacağın ödülleri.
Şimdi tamam bekle. Tamam yürü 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 yürü.
Dur şunu bir döveyim.
Vur vur vur. Dö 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 dö.
Vurdum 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 vurdum.
Vur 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 vur.
Ha, dövdün mü?
Bak bundan da ultini atabiliyorsun.
O ne?
Gördün mü? Hı. Bak o kutuları da vurursan kutuları da onu dövdün. 6 kişi kaldı. Hı? Onlar da onlar şey puanlar onlar.
Ne?
Hani enerji veriyorsan onlar.
Ha, puan mı alıyor?
Al al al. Bak onu al oradan.
İyi ya, ben sevdim onu. Alamıyor, dönmüyor.
Döneyim diyerken oradaki adam gidiyor sana geliyor. Vur vur.
Vurdum, niye?
Arkadaşlar yenildi. The
Vurdu. Vurdum ama niye?
Arkadaşlar yenildi. Yenildiği için ne yapıyoruz? Oyunumuzu durduruyoruz. Evet arkadaşlar. Oyun sırası. Şimdi sıra <laughs> bende.
<laughs> Sen biliyorsun, ondan sonra sen de he. Ödülleri al he.
Oyunda ceza olarak bir bu bir de soğuk suyumuz vardı. Bunların ikisini Meltem ablanıza çıktı. Ya da Meltem'e çıktı. Ablanız da olabilir. Veya sizden aynı yaşta da olabilir. Ona çıktı. Bunları eliyoruz. Şimdi bunlar da benimkiler.
Dur ben açayım. Ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Hadi sen aç. Ne yazıyormuş?
Herhangi bir
Herhangi bir karakter ile 3 modda seri bir başarı elde et. Herhangi bir karakterle 3 tane modda seri bir şekilde yenmem gerekiyor arkadaşlar. Onun için ne yapalım? Hadi başlayalım.
ceza ne ceza? Ceza sihir.
Bu arada ödülümüz 10.000 lira. Cezamız
Ay, bu mu?
Kendin yaptın. Hadi inşallah düşen buna.
Bu sihirli karışım her derde devadır.
<laughs> İğrenç. Ew.
Bunu da yapılış videosunu şuradan veya şuradan.
3.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyunumuzdaki oynayacağımız işte sihirli karışımımıza geçelim. Sihirli karışımımızda neler var? Tabii ki olmazsa olmaz suyumuz, olmazsa olmaz sirkemiz, turşu suyumuz, kola, bu nedir? Cheddar, bu hardal ve bir bardak.
Hardal.
Şimdi bu tabii ki bu ceza bana da çıkabilir. Meltem ablanıza da çıkabilir.
Bana da çıkabilir.
Kızım Damla'ya da çıkabilir. <laughs> Ama şöyle bir şartımız var. Tabii ki bunu içmemiz lazım arkadaşlar.
Ama bana çıkmasın.
Yani bu sihirli bir karışım. Artık bunu içen hani basur mu olur, tuvaletten mi çıkamaz? Hani neler olur bilemiyorum işte. Bunu bilmeniz için bence kanala, videoya devam edin. Videoya bakın.
İnşallah.
Şimdilik oyunumuza, evet, oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu senin. Bu senin.
Şimdi arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce herhangi bir, ne diyordu? Herhangi bir karakter ile El Primo ile oynayacağım. O zaman önce hesaplaşmayla başlayalım. Buradan yenersek bir başka moda geçeriz. Oradan yenersek bir başka moda geçeceğiz. İnşallah yeneriz. 10.000 lira var işin ucunda.
İnşallah yenemem. Onu da içen. <laughs> Onu sen özellikle yaptın. <laughs> Nasıl da biliyorsun da oynuyorsun he.
Şurada puan alayım. Enerjiyi dolduralım. Enerjimiz doldu arkadaşlar. Kaldı geriye 4 kişi.
Hı, öldü. Tüh, ölmemiş. Öldür lan, öldür. Öldür.
O da tamam arkadaşlar. Bir sonraki de tamam. Şu peşimden gelmese. Git de ceza şeye doldurayım. Enerjiyi doldurayım. Git git git. Gel lan gel.
Gitme gitme. Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Vur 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 vur.
Ah, o da gitti arkadaşlar. Evet, son iki kişi kaldı arkadaşlar. Bu oyunun bitmesine. Evet, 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 evet.
Hayır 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 hayır, evet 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 evet, şimdi evet evet.
Eğlenceli miydi? Hayır, eğlenceli değildi arkadaşlar.
<laughs> Eğlenceliydi. Onu içeceğim.
Arkadaşlar, bu bana
<laughs> İçeceğim. <laughs>
nasipmiş. Evet, bir sonraki görevimizi.
Onu bana içireceğim diye hazırlanmıştım.
Evet, bir sonraki görevimize bakıyoruz. Burada arkadaşlar. Şöyle okuyayım. Yani okuyabilirsiniz, belki de okuyamazsınız çünkü yazım birazcık kötü. Nita ile herhangi bir modda 3 kez kazan. Bu ne ya? Hepsi bana gelmiş. <coughs> Ödül <coughs> 3000 TL kafana hardaldır. Ben bunu da bunlar için yazdıydım ama o da bana geldi. Neyse. Oynayalım. Nita.
Damlaya da makyajından yumurta kaldı, hadi yine iyisin.
Evet, Nita.
Keşke hardalla şey bana çıksaydı.
Şimdi Nita'yı alalım arkadaşlar. Nita nerede? Nita, Nita, Nita. Nita burada. Herhangi bir modda diyor.
Wow.
Oynayalım. Hesaplaşmada.
Ben seçseydim.
Evet. Hayır. Herhangi bir modda diyor bak. Herhangi bir modda 3 kez kazan.
Hadi. Hadi totem yapak Damla.
Kazanır bu kız.
Vur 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 vur. Koş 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 koş. Vurama vurama vurama. Sen vurama, onlar vursun. <laughs> Evet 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 evet. Hani kimse yok ki ortalıkta. Neredeler bunlar? Neredeler Osman?
İşte buradalar Osman. Neredeler Osman? Buradalar Osman.
Dede video çekeceğiz bak.
Nita güçlüymüş bu arada.
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceksin, tamam mı?
Gel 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 gel. Hii, orada iki kişi var.
<laughs> Vur vur vur.
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Hadi. Hadi. Aldı.
Ya öyle değil.
Kart aldı, bir şey olmaz. Ondan neyse.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler?
Birinci cezayı aldı zaten.
Buradalar Osman. Nita güçlüymüş bu arada. Gel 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 gel. Hii, orada iki kişi var.
Vur vur vur. Hadi.
Hadi. Ama bu hardal bir şey olmaz. Ondan neyse en iyi cezayı aldı zaten. <laughs>
Evet arkadaşlar, ilk turumuzu başardık. İşte ise ödülümüzü alalım. 3000 lira. <coughs> Birinci oyunumuzu kazanmış oluyoruz. Evet. İkinciye geçelim.
Birinci oyunu kazandım. Ödülü kazanmadım. Hadi bakalım. Hadi. Göreceğiz.
Evet. Birinci oyunu kazandım. Hayır. Şimdi bunu da kazanacağım. Ondan sonra bir daha kazanacağım.
Hı. Hadi bakayım. Vur lan, vur, vur. Koş, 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 koş.
Aa, burada pasta masta var.
Hı, ye pastayı. Neredesin?
Ya buradayım Osman. Lar gelir Osman.
Öldün. Öldün mü?
Hı?
Öldün mü? Öldün mü? <laughs> Öldün mü? Bitti yani. <laughs> Evet.
Duvar. Evet arkadaşlar.
Hardal da yiyor.
Hardalı da kafamıza döküyoruz. Şimdi geldik.
Kaybettin.
Şimdi evet.
Sıra Damla'da.
Damla'nın oyunlarında.
Ben de. Ben de.
Şimdi Damlacığım bir tanesini aç bakalım neymiş.
Tamam.
Elmas kapmaca modunda 3 kez üst üste yen. Ceza, istediğin renkte yüzünü boya. Buradan bir renkte yüzünü boyayacağız. Ödülümüz 1000 lira. Başlıyoruz. İstediğin bir oyunda oynayabilirsin dedi. Oyna.
Oyunu seç.
Tamam, oyunu eline al. Önce çıkış de.
Hadi kızım. Ha sen ye bari <laughs> yen.
Tamam. Hadi.
Hangisi nereden seçiliyor oyun?
Şuradan elmas kapmaca modunda diyor. Elmas kapmaca modunda. Buyurun.
Hazırlan.
Evet. Cezamız herhalde büyük ihtimalle bu olacak. Bu arada biz... Neyse.
<laughs>
Öbür cezada zaten yumurta.
Oynadı kızım.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım başla.
Hemen niye vuruyorsun beni ya? Şu. Tamam.
Meltem sen de oradan yardım edersin artık.
Çok biliyorum da.
Ödüller boşuna gitti ya. Orada ne kadar ödül vardı ya. En az 30 bin liraya yakın ödül var ya.
En önemli olan bu.
Ödüller çıkıyor.
Sana içirmek bunu.
Bu aslında 4 şifaya bedel.
Oy. Ay,
Olur mu ya?
ne koyduysan içine. Niyetin onu bana içirmekti de <laughs> sana geldi.
O nasıl bana geldi?
Aha geliyorum ben. Öldüm.
Öldün.
Ölmedim.
Tamam. Öldü mü?
Yok.
Hayır.
Evet.
Sen değil. O kazandı. Bak test vakti. Yenildi. Bu da yenildi. Ha, kazanmış. Hayır hayır arkadaşlar kazanmış. Evet arkadaşlar, ödülümüzden 1000 TL kızımız Damla'ya gitti.
<laughs> Şanslısın ama.
Şimdi bir sonraki görevine bakalım. Savaş topu modunda 2 adet gol at. Ödül 5000 TL. Ceza kafanda yumurta kır. <laughs>
İyi hadi yine yumurtayla yırtacaksın.
Şimdi hemen senin oyunumuzu hazırlayalım kızım. Savaş topu moduna geçelim. 2 tane gol atman lazım, tamam mı kızım?
Tamam.
Şuna bas diyor herhalde.
Arkadaşlar oyunu bekliyoruz da. Evet, oyunumuz başladı. Hadi bakalım. O topu at kaleye.
Yani içecekten korkuyordun ya, hadi yine iyisin.
Bu arada en şanslı Damla oldu. 1000 lirayı kazandı.
Topun peşine.
Hesabın lira, Damla 1000 lira.
Bunu ben alayım, bunu ben alayım.
Bir şey ısmarlarsın artık.
Ne?
Vur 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 vur
Topu alıyorsun Damla.
O benim.
vur vur vur. Hadi bunu da kazan.
Damla sen hangi moda girdin?
Senin açtığın moda girdi. Hangisine girdi?
Oyun topu değil bu.
Oyun topu değil bu.
Evet, bu oyun topu değil. Elmas kapmaca.
Yanlış oyuna girmişiz.
Neyse oyna artık.
<laughs> Elmas kapmaca bu.
Tamam, elmas kapmacada o zaman sana bu oyunu kazanırsan ödülü alıyorsun. Eğer bu oyunu kazanamazsan da kafanda yumurtayı kırıyorsun. Bu arada bu yumurtayı da sesi duyuyorsunuz zaten. Bayağı bir cıvık.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kızım senin yarın bir de okul var.
Buraya geçmek yasak mı?
Hı hı.
Çamaşır suyuna yatırır Damla'yı. <laughs>
Abo nasıl da kokar ki. Şu ceza bitti. Bu cezayı kaldıralım.
Ulan topum var.
Hadi.
Kaybettin mi?
Kaybettim.
Evet arkadaşlar.
Keşke şunu da kaybetseydim de bunu da kaybetmeseydim.
Neyse saçlarına şey olur. <laughs>
Burada oyunumuzu da kaybetti. Kaybettiğine göre o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar?
Cezalara mı geçiyor?
1000 lira hesabında kızım.
Geçiyoruz.
Az önce ben gönderdim. Kaybolmuştum. Şimdi burada kafanda yumurta kır. Benim 2 tane cezam. Senin kafanda bir tane soğuk su döküyoruz ve 4 tane çim biberini yiyoruz.
Bir tanesini yiyeyim be.
Hayır. Öncelikle sen oradan başla.
Bir tane, bir tane. Çok acı bunlar.
Ondan başla.
<laughs>
Hemen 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 hadi.
Allah.
Videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Hemen hızlıca ye onu. Hemen hızlıca ye onu. 4 tanesini de ye. Hayır, 4 tanesini de yiyorsun. Hadi.
Dördünü nasıl yiyeyim ya? İki tane yapaydın.
Atıyorsun ağzına. Yo, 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 aç ağzını.
Vallahi yenmez bunlar, acı.
Aç ağzını. Aç aç aç. Hayır, yut. Ben göreceğim.
Anne soğuk su cezası var ya.
Yut. Hayır, yut. Benimkine bir baksana. Orada duruyor. Her derde şifa. Kızım sen hemen soğuk suyu bir tane bir soğuk su ayarla. Hemen soğuk suyu. Tamam, soğuk suyu da. Hayır, su yok, su yok, su yok.
Hayır, su yok.
Dua et acı çay değil.
Su yok.
Hadi çabuk. Bitti mi? Bakın ağzını, aç ağzını. Tamam. Evet.
Üç kırık tutarsın.
Başla.
Su soğuk bu arada.
Bir tane içeyim de çok ağır oldu.
Gel, gel, tamam, içeyim, gel, gel.
Bir tane içeyim de.
Tamam, elini indir. Elini indir. Hayır, hayır, hayır.
Kulaklarım ateş atıyor.
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde benim cezamı çekelim ama şu hardalı, hayır, üstümü değiştirmem lazım bunun için.
Senin onu ben sıkayım bari.
Onu ben yapacağım. Pardon, ben yapacağım.
Hardalı sen yapacağım. Hemen şundan içeyim.
Fondip ya.
Arkadaşlar bol bol dua edin. Çünkü bu gerçekten her derde deva.
İğrenç. Bitireceksin hadi onu.
Neyi bitireceğim? Hayır, bitirme yok arkadaşlar.
Hayır, bitirmek var.
En başta ne konuştuk?
Bize gelseydi
Ne dört tane bir acı biber ben yedim ama.
bize gelseydi hepsini bitirecektin.
He. Hayır. Bir yudum.
Ya dört ben.
Bir yudum.
Hayır hayır ben
Hayır.
Bir yudum.
karışmam.
Hayır.
Hayır. Hayır bize gelse hepsini
Hayır, bir yudum.
Hayır, 4 yudum.
bitirecektin.
Evet.
Ay, yok hayır.
Hayır, bir yudum.
Hayır.
Alıyorum.
Ay, yok hayır.
Hepsi biter olur mu ya?
<laughs> Bana dört tane acı biber nasıl yedirdi bana kulaklarımdan ateş çıkıyor. Hadi. Hadi yok bitecek fondip fondip. Kendini hazırladık, kendini içecek hadi bakayım. Bana gelecek diye.
Hiç insafım yokmuş benim.
Bana gelecek diye hazırladım.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Dur dur.